Genç hastalarda, genç yaş grubunda genelde spor yaralanmaları sonucunda ya da günlük aktivitelerde ters hareketler yapma, yere basarken aşırı yüklenme ve dönme hareketleri sonucunda dizimizdeki menisküs dediğimiz yapılarda yırtıklar oluşabilmekte ya da ortadaki bağlarda, ön çapraz bağ dediğimiz yapılarda yırtıklar oluşabilmekte. Bunlar artroskopik olarak çok rahat bir şekilde tedavi edilebilmekte. Artroskopi dediğimiz burada görülmüyor. Diz kapağı dediğimiz bir kemik var, bildiğiniz gibi küçük yuvarlak bir kemik. Bunun iç ve dış tarafından küçük kesilerle, birer santimlik kesilerle bazen ek bir kesi daha yapabiliyoruz. Girerek kalem benzeri küçük aletler, ucunda kamera var. Artroskop dediğimiz bu aletle girerek diz ekleminin iç yüzeyini görebiliyoruz. Diz ekleminde menisküs dediğimiz yapıları, eklem yüzeyine bakan uyluk kemiğinin kıkırdak yapısını, tibia dediğimiz kaval kemiğinin yine ekleme bakan kıkırdak yapısını ve ön çapraz, arka çaprazları, bağları görebildiğimiz gibi eklem kapsülünü içeriden kapsayan sinovium denen yapıyı da görüyoruz. Bunların enflamasyonlarını görebiliyoruz. Bu artroskopla ucunda kamera var. Bir monitör ekranına bağlı. Böylece diz eklemini görüntüleyebildiğimiz gibi diğer taraftan yine buna benzer aletlerle girerek bunların kıkırdak hasarlarını muayene etmek, kalın aşınmanın derecesini ölçmek ya da ön çapraz bağ yırtığının hakikaten yırtık olup olmadığını, gücünü saptamak mümkün olabiliyor. Bu sayede sadece tanısal olarak görmek değil, aynı zamanda diğer giriş yerinden kullandığımız aletlerle bu soruna yönelik tedaviyi de yapma şansına ulaşıyoruz. Artroskopi vücutta birçok yere, birçok eklemimize uygulayabiliyoruz. Sık uygulandığı yerlerden biri de omuz. Omuz ekleminde genç hastalarda Bankart yırtığı dediğimiz fibrokartilaj eklemin stabilitesini sağlayan fibrokartilaj labrum yırtıkları olabiliyor. Aynı zamanda ileri yaşlarda impingement dediğimiz kolu kaldıran kas grubu kürek kemiğinin altından, kürek kemiğinin ucundaki akromiyonun altından geçiyor. Bu kas grubu, rotator kaf dediğimiz kas grubu kolun fazla hareketlerinde, aşırı tekrarlayıcı hareketlerde ve yaşlanmayla birlikte dejeneratif yırtıklar oluşabiliyor. Bunlar yine artroskopik ya da mini insizyonlarla iyi bir şekilde tedavi edilebilmekte. Yine bu impingement'ı oluşturan Akromion kemiğinin ucundaki, altındaki kabarıklık artroskopik ve mini insizyonlarla rezeke edilerek hastanın şikayeti çözüme kavuşturulmakta ve günlük yaşamına dönebilmekte, ağrıdan kurtulabilmekte. Söylediğimiz gibi artroskopi birçok eklemde uygulanan non-invaziv yöntemler olarak hastaların yaşam kalitesini artıran, bizim yüzümüzü güldüren ameliyatlardan. Teşekkür ederim.